Kardeşlerim, bugün doğru secde nasıl yapılır inşallah sizlere onu anlatacağız. Kardeşlerim, secdeye giderken ilk başta dizler ne olur? Dizler kırılır. Önce dizlerimizi kıracağız. Ondan sonra dizlerimi, dizlerimizi koyduktan sonra ne yaparız? Sonra eller. Eller ne çok ileride olacak ne çok geride olacak. Şöyle de görün. Ellerimizi ne çok şöyle yapacağız ne de çok şöyle yapacağız. Ellerimiz boyumuza göre rahat edeceğimiz şekilde ne yaparız? Rahat pozisyonda hangisi ise böyle parmaklar kıbleye gösterecek şekilde serbest bir vaziyete koyarsın. Dediğim gibi ne çok ileriye ne çok geriye, nasıl boyuna göre rahat ediyorsan öyle koyarsın. Ondan sonra başı da hafif böyle iki elin arasına ne yaparsın? Koyarsın. Şu el mesafesi baş parmakların neredeyse ağız hizasına gelecek şekilde böyle şu şekilde. Ne yaptık? Secdeye giderken önce dizlerimizi koyduk. Ondan sonra dediğim gibi ne çok ileriye ne çok geriye ellerimizi boyumuza göre nasıl rahat ediyorsak ne yaptık? Şöyle koyduk. Başımızı da iki avucumuzun, iki elimizin arasına ne yapıyoruz? Koyuyoruz. Önce baş, ondan sonra ne yaparız? Burun. Şu eller de böyle havada kalacak. Ne çok yapışık olacak, ne çok da böyle olacak. Rahatsız edecek etraftakileri. Şöyle hafif şu şekilde. İşte kardeşlerim, kalkarken de önce başını kaldırırsın, sonra ellerini bu. Bu da doğru secde pozisyonu. Onu ayaklar da şu şekil olması lazım. Secdeye giderken ayaklar da şöyle dik olması lazım. Ne şöyle olacak, ne böyle olacak, ne böyle olacak. Ayaklarımız ne olması lazım? Dik olması lazım. İşte kardeşlerim, bu da doğru secde pozisyonu.